Tamam sakin ol. Emin misin? Her yere baktın mı sen?
Baktım evet, her yere baktım. Hiçbir yerde yok. Aylardır taktığım küpe nasıl düştü anlamıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Ya oradaysa, onun evindeyse? Ha? Mehmet Emir'in evinde düştüyse ne yapacağım o zaman ben? Murat.
Ya bir dakika düşünüyorum.
Orada düştüyse diyorum, bulursa evine girdiğimi anlayacak. Ne yapacağım ben?
Sen neredesin? Okulda mısın şimdi?
Evet, onu bulursa evine girdiğimden haberi olacak diyorum.
Ya dur bir kafamı toparlayayım. Tamam ben 5 dakikaya oraya geliyorum ama sen sakin ol tamam mı?
Tamam.
5 dakikaya oradayım.
Tamam, bekliyorum.
Gerçekler ortaya çıktı Deniz Hoca. Saklı şehirde hiçbir şey saklı kalmadı.
Yaşananların tadını çıkarıyor.
Bir de espri yapıyor. Ya ben bunu az dövdüm az. Bırakacaktınız zamanında. Ben bunun şöyle ağzını burnunu adam akıllı bir patlatacaktım o olacaktı.
Adamı hastanelik ettim Murat.
E hak etmiş ama görmüyor musun? Ya sen bu herifi boş ver ya. Oksijen israfı bir tip bu. Adamın yüzüne bakan ne mal olduğunu anlar zaten.
O zaman suçlamaları geri çektim senin yüzünden ya.
Ne demek ya? Ne demek benim yüzümden? Asıl ben senin yüzünden sürüldüm. Ünvan tenzili aldım kızım ben. Hayret bir şey ya. Arkamdan pısır pısır gidip geri çekmişsin şikayeti. Ben mi dedim çek diye? Yok babam hasta, yok moralim bozuk. E ağlayan sendin. E ben de tamam dedim, ne dedim? Sıkıştırdık kuyruğu geldik buraya. Ya ben bir günden bir güne ağzımı açıp sana bir şey söyledim mi? Senin yüzünden sürüldüm. Sen benim hayatımı kaydırdın dedim mi ben?
Demedi.
E demedim tabii. Ama yaranamıyorum arkadaş. Yok ya ben kimseye yaranamıyorum arkadaş. Tabii Okay gibi kös kös atıp tutmuyoruz ya. Ulan ben sizin yüzünüzden hayatımı kaydırayım. Siz gidin bu monşer kılıklı heriflerin peşinden ayrılmayın iyi mi?
Ne alaka ya? Okay'ın bu konuyla ne alakası var?
Ya ne alakası olacak? Ben Okay'dan mı bahsediyorum? Mehmet Emir'den bahsediyorum. Geziyor ya ortalarda böyle süper kahraman gibi. Sanki üç ayaklı. Ama gör bak sen ben onu kıracağım ayağını.
Murat, lütfen kimseye zarar verme. Lütfen. Bak şu küpe meselesi var zaten. Üstüne adam geldi, ne söyledi, ne yaptı bilmiyoruz. Geldim zaten her şey üst üste gelir böyle. Artık kimse bana inanmayacak.
Ya tamam sakin ol ya saçmalama ben bir şey yapmayacağım. Küpe için de endişelenme. Bulmuş olsa çoktan polise getirirdi bu herif. Baksana hiçbir fırsatı kaçırmıyor.
Ama kötü oldu tabii. Ne korkma, senin için değil benim için kötü oldu. Avukatı bu evin aranma işini benim ayarladığımı söylemiş.
Senin başın belaya girecek şimdi.
Ya ben başımın çaresine bakarım, sen merak etme. Ercan için de endişelenme. Dur bakalım, bizim elimizde armut toplamıyor. Madem geçmişi kurcalıyorlar, biz de kurcalarız.
Ne demek o?
Bekle de gör demek. Hadi ben kaçtım. Sakin ol sen de. Saçma sapan bir şey yapma, tamam mı? Tamam, bir gol yedik ama maç 90 dakika. Ya ben halledeceğim. Güven bana, tamam?
Murat. Teşekkür ederim.
Deniz, teşekkürlük bir durum yok. Ben olmam gereken yerde.
Neymiş o çok önemli şey?
Ya bu Ercan gelmiş polise konuşmuş.
Neden?
Çünkü Deniz cümle aleme olayı duyurduğu için herifin de haberi olmuş tabii.
Bu Deniz için hiç iyi olmayacak.
Ha şunu bileydin. Ama evin camdan ise kimseye taş atmayacaksın değil mi?
Bizim bir şey yapmamız lazım. Deniz'e yardım etmemiz lazım. Şu araştırdığın şey bir şey çıkmadı mı ondan?
Tamam, bakıyor çocuklar. Bugün bir yoklayacağım bir şey buldunuz mu diye. De Yasemin
Beni aramadı.
ne diyorsun, kim aramadı?
Deniz bana haber vermedi. Neden?
Ne bileyim ben neden, ara kendin sor.
Bir şey mi oldu acaba?
Ha Devrem, ne haber? Sesin soluğun çıkmadı, var mı gelişme? Ya iyiyim ben, iyi de kasıldım sabahtan beri. İş iyice sarpa sardı. Şimdi bırak hal hatırı da var mı bir gelişme onu söylesen. Ne diyorsun ya? E ne kıvrandırıyorsun oğlum o zaman beni? Hemen abi, hemen. E sen şimdi bırak elindekini bir yolla. Geleni de yarın yollarsın. Büyüksün be Devrem. Sayende kurtulacağız bu bataktan galiba. Ha, tabii yapalım. Adresi biliyorsun. Sen müsait olduğunda ara beni. Haberleşiriz. Hadi eyvallah, eyvallah. Şimdi elimizde ne var? Önce bir onu görelim. Papaz mı, kız mı yoksa as mı?
Görkem. Hadi asma suratını artık ya, ne yapalım? Bıldırın yediğin hurmalar, öteni berini tırmalar.
Bıldır ne abi Allah aşkına şakanın sırası mı? Ayrıca ben o lafın aslını biliyorum.
<laughs> Tamam. E ne yapalım, ağlayalım mı ya?
Vallahi aklı olan öyle yapar Erdal abi. Oturur hüngür hüngür ağlar. Farkındaysan soruşturma tepemize çöktü. Ne yapacağız şimdi?
Hiç. Film bitti. Bu vukuattan sonra zor. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun ne demek abi? Sen bu kadının söylediklerine inanmıyor musun?
Görkem ben inansam ne olacak ya? Savcı inanmadıktan sonra. Sen savcıyı inandır. Ben ne yapayım?
Boş ver sen şimdi savcıyı. Senin gözün bu adamı tuttu mu? Ne diyor polis hisleri?
Ne diyor polis isterim bir bakalım. Polis isterim şunu diyor. Tamam ben eski polisim ama. Görkem, millet eskisi gibi değil artık. Kimsenin yüzü kızarmıyor. Kimse gözünü kaçırmıyor. Kimse renk vermiyor. Ne yapayım ben müneccim miyim? Nereden anlayacağım artık?
Of. Yok. Benim gözüm bu adamı hiç tutmadı abi. Nereden biliyoruz ki ayrıca? Belki uyduruyor.
Hayda. Ya işte bak dosyada yazıyor. Sen de biliyorsun bak.
Tamam. Dava var. Tamam kadın vazgeçmiş. Ama nereden biliyoruz? Belki baskı altındaydı. Hem biz adaleti her zaman işletemiyoruz ki. İşletebiliyor muyuz? Sen söyle. Kim bilir kitabına uygun değil diye kaç kişi haksızlığa uğradı.
Orası da öyle ama kocası da adamı hastanelik etmiş. Ya. Bu herif geldiğinde zaten beni uyarmışlardı. Abi aman dikkat falan diye. Vallahi ben bu aileyi anlamıyorum artık Görkem.
Kadın resmen bir kere daha yalancı çıkacak.
Görkem. Belki de gerçekten yalan söylüyor. Hı? Kusura bakma böyle bir ihtimal de var.
Vallahi benim hiç inanasım gelmiyor böyle bir olasılık olduğuna. İçimden bir ses... Ah!
Ne oldu? Gördün mü bak işte yaptığın stres midene vurdu. Bizim hanım da zaten böyle 9 ay boyunca.
Abi gözünü seveyim. Ne olursun hanıma girme. Birazdan geçer.
Ya ne geçer ya? Hamilelik mi geçer? Ya bebeğe yazık ya.
Tamam. İşler bitsin çıkacağım. Tamam.
İşmiş yok. Tamam. Savcıdan zaten ifadenin şeyin sonucunu bekliyoruz. Kalk. Kalk, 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 kalk. Hadi senin işin reçetesi de belli zaten. Gidiyorsun, ayaklarını koyuyorsun yastığın üstüne, uzanıyorsun, yatıyorsun, dinleniyorsun. Hadi bakayım, hadi gözüm görmesin. Hadi.